Hepsi merhaba, sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama Minecraft'ta çimenlere değmemiz yasak ve oyunu bitirmeye çalışacağız çimenlere değmeden. Amacımız elmas bulmak. Ejderhaya gerek yok. Ejderha çok, gerçi o kadar zor olmaz ama çimene değmemiz yasak. Yani başka yapacağımız bir şey yok. Arkamda köy var. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi ilk önce ben şuradan biraz kum toplayacağım. Hızlıca toplayayım ki çimenlere değmeyeyim. Gerçi sudan da gidebilirim. Doğru. Ama ilk önce yine de ne olur ne olmaz toplayayım biraz. Sonra ağaç kazarım biraz. Ardından da köye giderim. Şöyle koyayım, korkuyorum. Bunları topladım. Şimdi şunu da kırayım. Ve şunu. Tam üstüne gelmeyeyim. Yere falan düşerim. Hadi gel. İşte bu. Şuradan gidelim. Çimene değmeyelim. Şu tavukları avlayacağım. Gel buraya tavuk. Lan tavuk. Gerçi ben niye uğraşıyorum ki? Köyde yemek bulurum zaten. Şöyle gidelim. Toprağa değmemiz de yasak. Şu topraklara. Sadece çimen ve toprak hariç her şeye. Şimdi bunlar da şey ama. Şu an ben şu odunları bir çevireyim. Tamam. Hop parkur. Hadi bak ki. Az kalsın değiyordum. Tam bloğun üstünde kaldım. Unuttum valla. Selam. Oradan bakıyor bana öyle tipsiz tipsiz. Tamam. Hayır. Ha, düşeceğim sandım, korktum. Tamam. Şöyle ve şuradan. Tamam. Sen. Ne var o? Ekmek ve kask. Tamam. Çekil lan. Aa, benim şeyim bitti. Şu evi kazayım bari. Benim kumum bitti. Yetmedi. Şuraya. Selam. Kalk. Ben uyuyacağım. Uyandık. Şimdi şu yatağı alayım. Burada ekmekleri alırım. Patatesleri de alayım. Tamam. Şimdi şöyle yapabilir miyim?
Aa, odunum bitti. Al işte. Şunu şöyle koyayım. Şöyle hızlıca, tamam. Şunları alayım. Şu patatesleri alayım. Elmaları alayım. Tamam, şu yatağı da alayım. Ne olur ne olmaz. Ana, kapıdan geçemedim bir an. Hop hop. Nasıl da geçtim ama. Buradan nereye gidebiliriz ki? Hem golem şuradaymış. Hayır. Hayır. Aa, korktum. Sen şimdi benim peşime takıldın. Tamam. Oo, bayağı korktum ya. Şöyle hop şuradan atlayayım. Buraya geleyim. Sonra şurası iyi herhalde. Atla atla atla. Oh tamam. Gel gel. Elimle keseceğim. Çünkü baltam yok. Onu da yapayım bir ara. Hele şükür ya. Tamam. Hadi. Onları alabiliyor muyuz? Ha, gerçi şurası taş. Şöyle çimenlere basmadan tamam aldım. Toprağa da değmem. Hop şunları at. Tamam. Sonra başka bir şey yok. Şuradan şöyle çıkayım ben. Oh be, demir mi oldu? Aa, ben crafting table yapmadım. Şuradan şunu kaz. Bayağı zormuş ya. Ben bunu kolay zannediyordum ama. Şimdi bak çubuğum yok. Tamam, bir çubuk. Okey. Şunu şöyle koy. Aç. İlk önce ne yapsam, bir demir kazma mı demir balta mı? Ben balta yaptım.
Neden balta yaptım ben? Bir kazma bir kılıç da yapabilirdim. Hayır, dolandırıldım. Şöyle geleyim. Gideceğim bir yer. Bastım. Hayır.